Herkese selam dostlar. Splace Software kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videomuzun kalitesini düşürmeden boyutunu küçültmeyi göstereceğim. Bir program önereceğim sizlere arkadaşlar. Handbrake. Açıklama kısmında linkini görebilirsiniz. Hemen aratıyorum. Ve ilk çıkan siteye giriyoruz arkadaşlar. Burada işte Türkçe bütçe önemli değil. Download Handbrake işte 1.10. Sürüm bu. İlerleyen zamanlarda gene güncelleme gelir arkadaşlar. Tıklıyoruz ve indiriyoruz. Ki ben bunu indirdiğim için şöyle bir sıkıntı var. Bak direkt iniyorum, o kadar da büyük bir şey değil. Şu kadar 23 megabaytlık bir şey. Ben de yüklü olduğu için ben de indirdiğim şey iptal oldu şu an. Tekrardan kurmamı istiyor ki sizlerle beraber tekrardan kuracağım. Bu uyarılar sizde gelmez. Burada next diyorum arkadaşlar. Burada gene sözleşme var. Gene next diyorum. Nereye kuracak? Buraya kuracakmış. Kursun abi. Next diyorum. Oradan ayarlayabilirsiniz. Burada kuruyor şu an dosyamız. Ve hızlı bir şekilde kurdu. Finish dedim. Oradaki tik de arkadaşlar masa üstünde kısa yol oluşturması için. Evet, şu an tam şu tarafta ve tıkladım, açtım arkadaşlar. Böyle bir ekran karşılıyor sizlere. Şimdi arkadaşlar burada IMG 2303 diye benim bir videom varmış. Özellikler dedim. Boyutuna baktım. 41.4 MB. Ben bunu düşürmek istiyorum. Hemen buraya sürüklüyorum. Veya dosya videosu aç diyor buradan. Buradan da açabilirsiniz. Ben buraya sürükledim abi. İşime gelir. Dosyayı tanımasını bekliyorum. Tanıdı. Hiçbir şekilde bak kaliteyi düşürmeyecek. Benim videom şu an 1080'e 30 FPS'miş arkadaşlar. Yukarıda da yazıyor gördüğünüz gibi. Şurada da yazıyor. Arkadaşlar burada ayarlama yapacaksanız her zaman fast olması lazım. Mesela 4K burada gene yükseltebilirsiniz ama videonuz mesela 4K yüklediniz. Burada 1K diye gösterirse 4K'ya çevirin. Benimki zaten 1K olması lazım. 1K ne pardon ya. 1080 olması lazım. 1080'e 30 FPS varsayalım. Bu fast'ı seçiyorum ki seçili zaten. Burada işte web sitesi için optimize et diyor arkadaşlar. Web için, web sitesi demişim ki web sitesi için bu. Mesela web sitesine bu videoyu koymak istiyorsanız burada optimize edebiliyorsunuz. Daha birçok şeyleri var ama şu an bizlik değil. Mesela diyor ki videoyu nereye kaydedeyim diyor. Göz at diyorsun, buradan her yere ayarlıyorsun. Mesela benimkini buraya kaydediyormuş. Kaydetsin, sorun yok. Burada kodlamaya başla var yukarıda. Basıyorum arkadaşlar ve kısa süreliğine şu aşağıdan dolum yapıyor. Dolduktan sonra arkadaşlar direkt kaydediyor. Programı kapatabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde ve asla kalite düşürmüyor. Sadece megabaytınızı düşürüyor. Umarım işinize yarar. Hemen bu dönüştürsün. Biz gelelim. Evet, aşağıda gördüğünüz gibi direkt doldu. Şu an bekliyorum gene. Kodlanıyor geçiş ve sıradaki görevler tamamlandı dedi. Şu an programı kapatabilirim. Nereye kaydetmişti abi? Videolara kaydetmişti. Videolardaki kaydettiği dosyayı alıyorum, buraya atıyorum. Bu bizim orijinal dosyamız, doğru mu? Tekrar özellikleri diyorum. Boyutuna bakıyorum. 41.4 MB. Bizim dönüştürdüğümüz boyutunu küçülttüğümüze bakıyoruz arkadaşlar. 5.28 MB'a düşmüş. Bayağı bir düşmüş yani. Kalitelerine bakıyoruz şimdi. Bu orijinal video arkadaşlar, boyutu yüksek olan.
Kaliteye şöyle baktığımız zaman normal gözüküyor. Dönüştürdüğümüz videoya bakıyoruz. Dönüştürdüğümüz, boyutunu küçülttüğümüz video ve kalitesi gene aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Umarım bu bilgi işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.